Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte on iki bin kupa oluyorum. on iki bin kupa. Videoyu durdurup maç yapacağım. Son maçım. Arkadaşlar kupam şu anda bin yüz dokuz yüz doksan on bin on bir bin yüz dokuz yüz doksan dokuz. Bu maçı sizlerle yapacağım. Bunu mu seçeyim? Evet. Beşinci olmam gerek. Beşinci olunca direkt gaza gideceğim. Yani gaza da gitmeyebilirim, bilmiyorum. Ve bundan önceki maçta size izleteceğim. Ne oldu sizce? Bakın. Barley başıma. Tek başıma Barley'im. Karşıda hesaplaşma kaldık. Böyle dokuz yüklü böyle Jackie vardı. Onu aldım. Evet. altı son bir kişi ölecek. Acaba kim? Ben ölmeyeyim de. Git. Git. Ben senden daha güçlüyüm. Yani at ultiyi onu. Niye öldüremiyorsun? Ah be. Tamam. Şimdi kutuyu açacağız. Ama ilk bir video izleyelim. Hayır. Ya. Giremiyormuşum. Tamam. Arkadaşlar mega kutu geldi. Şurada. Ama sadece bu duyuru videosu. Yarın açılacak bu mega kutu. Bugün değil. Mega kutunun açılmasını istiyorsanız beş like beş abone atarsanız beni çok sevindirirsiniz.